Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ajax stadına geldik. Birlikte Ajax stadını keşfedeceğiz ve ee, göreceğiz. O zaman hadi geçelim. Ee, şimdi içeriye girdik, kartlarımızı aldık. Şimdi e, stadyuma doğru gideceğiz. Bak şu tarafa, şu tarafa.
O oyuncular.
Tura buradan başlıyor.
Yoksa soyunma odasına mı gidiyor?
Neresi burası abi?
Soyunma odası.
Burada soyunma odaları var gerçekten. Ha, bilmiyorum.
Bunlar ne? Açarsam bir şey olur mu?
Aa, Modric.
Fizyo.
İşte anne bu benziyor.
Hangisi?
Bu. Bu Modric.
Evet, bu benim. <laughs>
Aa, kupa kazanmışlar.
Evet.
Evet.
Burada kupalar var mıdır?
Evet
Var tabii.
This way mi?
hayatım, olmaz olur mu?
Hayır.
Burası fizyoterapi servis, soyunma odaları. Ha bak burası soyunma odası.
Ev yok. <laughs>
Bakalım bir stadyuma bak. Hey.
Oo.
Böyle çıkıyor futbolcular. Buradan çıkıyorlar yukarı doğru.
Oo.
Futbolcular burada oturuyor.
Aa. Böyle mi?
Evet. Stadyuma bak ne kadar bu? elli altı bin kişi. Abi burada oynamak ister misin elli altı bin kişiye karşı?
Baba şey mi var?
Bunlar şey.
Maç.
Yedek oyuncular buraya oturuyor. Messi buraya oturuyor mesela.
Rahat mı?
Evet. Parası nasıl Messi'nin oturduğu koltuklara oturmak? Ronaldo'nun oturduğu.
Acaba hangisini?
Ronaldo yedek değil ama galiba.
Acaba nerede oturdu?
Bir gel yukarıdan bir bakalım.
Şu taraftan. Anne gel yukarı çıkalım.
Evet. Hadi.
Kapandı. Gelin bakayım topçular.
Bu arada buraya gelmiş mi yani?
Evet oynadı burada işte, aşağıda formaları görmedim oğlum. Hepsi burada oynadı.
Gördün de o, o zaman e, o Real Madrid'de değil mi?
Yok, Juventus'tayken oynamış burada.
Juventus.
E yine biraz yaşlıyken.
Yani.
Maç izleyesim geldi ya.
Sizi götüreyim işte, böyle bir maça gidelim beraber.
Ama biraz önlere getirmek.
Buralara değil mi?
Şuraya da getirebilirsin. Belki de topu alırım.
<laughs>
Vallahi şeyleri bile çok rahat burası. Ama burası şey V I P.
V I P, evet.
Evet, şu buralar
Burası V I P.
Nasıl buldunuz stadyumu?
Oralar normal.
Şu an normal değil mi? Aa,
Nasıl buldunuz stadyumu?
Stadyuma çıkmıyorsun. V I P'de, V I P'e çıkıyorsun, oturuyorsun buraya.
güzel. Burası normal değil mi? Yok yine yok ya da normal değil.
burası V I P de şuralar V I P mi? Şuralar V I P mi?
Ha?
Şuralar V I P mi?
E, oralar da V I P.
Hayır anne, buraların hepsi bir o karşısı normal bak.
Evet evet. Özel şeyler bunlar.
Aa, evet.
Hı hı.
Çünkü bak şuralarda şeyler var.
Hı hı. Vallahi çok heyecanlı ha, hakikaten.
Evet, maçı hep beraber bir maça gidelim.
Ortam çok güzel yani.
Ortam.
Şimdi Ajax stadındayız. E, stadındayız yani stad e, için içerideyiz. Bu buranın kapasitesi e, elli altı bin yüz yirmi kişi. E, ve e, burada Ronaldo gibi büyük oyuncular oynamış. Bana şu kameraya bakar mısın lütfen?
Ve e, Neymar, Messi, e, Haaland, Mbappe, İbrahimovic burada oynamış.
E,
Evet, ünlü futbolcular burada oynamış değil mi? Bayağı bir.
evet. Formalarını yıkamamışlar hala onların.
Hala içeride evet,
Ve Hazard.
<laughs>
evet, yıkanmıyor. Ama atmosferi çok güzel bence.
Evet güzel.
Mükemmel bir atmosferi var.
Ne, du- ne duygunuz ne?
İnsan.
İyi.
Burada oynamak ister miydiniz gelecekte?
Yani iyi.
Evet.
Evet. Güzel.
Heyecanlandınız mı sahayı görünce?
Ben şu ilk e, futbolcu,
Hayır.
Hayır mı?
futbolcu tribünden çıkarken heyecanlandım. Eski şeylerim aklıma geldi. Eski anılarım böyle. Oradan çıkarken sahaya o taraftar öyle
Ben Ronaldo çıksa ben aşağı at- atarım.
elli altı bin kişinin önüne çıkmadım ama yine bir insan e, garip oluyor çıkarken.
Asıl benim duygularım çok önemli.
Herkes seni izliyor.
Tabii.
Heves ettim.
Ya
Herkes, bütün gözler senin üzerinde. Ya sadece burası değil ki, kameralar var. Bütün dünya izliyor yani, düşün.
Evet, bütün bütün yani.
bütün dünya izliyor.
Evet, evet, evet.
Evet.
Çok güzel bir şey aslında ya. Umarım siz de bir gün buralarda oynarsınız. Belki belli olmaz. Belki daha da iyi yerlerde oynarsınız.
Asıl benim duygularım çok önemli.
Ben şey gitmek istiyorum.
Hiç hayatımda futbol oynamamış biri olarak <laughs> ben bile heyecanlandım. Sahanın ortasına atasım geldi kendimi.
Ben Barcelona'da oynamak istiyorum. Çünkü kadınlar takımının yani kadınların en, en iyi takımı Barcelona.
He. Kadınlar takımı şu anda evet o.
Yani Real Madrid'le oynuyorlar ama Real Madrid daha şey yani.
Ba Barlas, senin favori takım hangisi?
Benim mi?
Evet.
Bilmiyorum.
Yok mu öyle bir favori takım? Ne bileyim, Real Madrid, Barcelona, Chelsea, Juventus,
Fenerbahçe.
Ne diyor ya?
Liverpool, Manchester United.
Ben Juventus'ta da oynamak isterdim.
Oynamak istediğin bir takım yok mu ileride böyle o futbolcu olsam şurada oynarım diye bir hayalim?
He tamam.
Öyle de öyle söylüyorum.
Söyle.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe mi? Fenerbahçe burada bir hemen ağlama bir şey koyalım orada.
Yaşa Fenerbahçe.
Bade ağlama emojisi. <laughs>
<laughs>
Var ne dedi?
Fenerbahçe ezeli Galatasaray rekabeti var bizim
Ha?
Galatasaray, Galatasaray,
ailede.
Senin takım ne?
Ben e, ya ben Juventus ya da
Beşiktaş, Galatasaray.
Hayır biz
Fenerbahçe
Barcelona'da oynarım.
Fenerbahçe'yiz biz.
Ne? Barcelona?
büyük çatışma böyle işte bu.
Barcelona ve Juventus'ta oynardım.
Bir de Baba Futbol'un açılımını Bade bir anlatır mısın
Barcelona iyi ben.
Evet ya, bir baba futbolun açılımını burada anlat bence.
Baba Futbol'un? Bir de bu arada değil mi, abone olanlara çok teşekkür ediyoruz ve abone sayımız umarım daha da artar.
Evet.
Bu videoya da abone ve beğeni gelirse çok seviniriz değil mi?
Evet. Aslında e, kanal babamın üstüne kurulmadı.
Evet, belki öyle
Yani baba diye yapmadı. Benim adımın başı ve Barlas'ın adının başı.
baba baba öyle ortaya çıktı.
B, B işte B, A işte B.
Barlas ve Bade ile çıktı ortaya.
Evet.
Aslında öyle çıktı. Biz baba da bana da tam uydu baba. Baba Futbol öyle bir isim tercih ettik.
Evet.
Ya açılım da buradan geldi. Baba Futbol'un ismi yani buradan geldi.
Evet.
Aslında başka
Güzel.
birazdan bir aşağı başka bir yer var mı? Oralara bir bakarız.
Vallahi ben burası bana çok rahat geldi. Azıcık oturak.
Değil mi? İnsan böyle bütün gün oturur burada. Bir çekirdek alır çıt çıt çıt.
Evet. Çıt çıtla.
Ya evet.
Çekirdek bir kola.
Ama maç olursa daha iyi.
Değil mi? Atmosfer. Onu da, onu da haftaya belki yaşarız.
İşte izlersin evde çekilir açıklarsın.
Aldın mı? O zaman da çekebilirsin.
Ay saçlarım çok kötü olmuş.
Çekeriz onu.
Ee, durdurur mu?
Hayır.
Maç seyredesim geldi.
Bittiyse
Avrupa Süper Cup.
dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz
İşte takım Ajax'la
He.
Şu atlasak bir girsek mi sahaya?
Hayır yasak.
Ya olur. Ha.
Ama yasak işte.
<laughs>
Ha. Te- tependen tutup dışarı koyarlar. <laughs>
Yani sağdan atarlar.
Ya baba gerçekten
Ama çok güzel. Çok beğendim ben.
Ben de çok beğendim ya.
güzelmiş ya.
Atmosferi falan çok müthiş.
Atmosferi çok güzel. Bütün koltuklardan bence neredeyse maçın içinde gibi izle, izlersin burada.
Evet.
Ha şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ee, şimdi sen buraya bir maça geldin.
Hı hı.
Evet.
Ama şimdi nereden gireceğim?
Ya dışarıda dışarıda kapıları var bak.
Birkaç tane kapısı var. Bir kapısı yok.
Bir sürü kapısı var.
Bak bunlar bak.
Giriş kapıları.
Bak şurası giriş.
Bak mesela yüz yirmi dört, yüz yirmi üç
Bak şurada var bir giriş.
Şurası giriş.
onlar. Şu numaralar, numaralar var ya, onlar girişler.
Burası giriş. Yani.
Şu üstlerde mesela şu koltukların orada.
Ya çok güzel yapmışlar yani.
Ee,
Hani bu kadar çok insan alır. Kimin ne yaptığını görürsün.
Ama işte
Çok
Stade de France.
o kadar yakından da e, çok iyi, çok bir şey göremez.
güzel. Ben şu locaya oturacağım.
Locaya bir bakalım ya.
Hocam?
Buraya buraya oturacağım.
Biz yukarı gidiyoruz kızımla.
Orası kapalı.
Nasıl kapalı ya, açık.
Gel buraya oturacağım ben.
Evet kapalı.
Kapalı mı?
Orası kapalı.
Ceylancığım şuradan bana bir yer al.
Burası V I P diye düşünüyorum.
Gel gel.
Tamam, bir Ajax maçına hemen bilet bakalım o zaman.
Burası V I P diye düşünüyorum.
Ne diyorsun?
Evet tam ortasında oturuyorum Ceylan şu anda.
Yakın bile geliriz.
Yakın tabii canım, trenle çok iyi.
Ee,
Geç.
Burası V I P.
Sen sağıma geç, sen soluma geç Bade.
Sana o zaman dört tane bir bilet bakıyorum.
Bakar mısın şuraya? Ay harika. Burada maç seyretmek ne demek biliyor musun?
Burası V I P gibi.
çok güzel. <gasps> Burası V I P zaten.
Ha çok iyi. Yani karşı tarafta bak yüz yirmi bir, yüz yirmi, yüz yirmi bir arası çok güzel olur.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada bir şey eksik sağda.
Şıkkıt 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 şıkkıt
Evet.
Şortları bayrakları.
şıkkıt.
Onlar maçta takılıyor oğlum şimdi. Onları çıkartıyorlar tabii tabii.
Aa.
Şu gö- şeyleri suluyorlar.
Bak arkada bir de çocuklar için mini futbol var. Böyle orada top oynatıyorlar.
Aa.
İşte öyle bir aslında doğum günü etkinlikleri için yapıyorlar bunu genelde burada.
Aa.
Aha.
Tabii tabii doğum günü için alıyorlar bilet. Çocukların doğum günü partisini orada yapıyorlar. Orada kutluyorlar yani.
Ya güzelmiş.
Şöyle bir tur düzenlemişler. Burada bir hem şeye dönüştürmüşler. Bir gelir ufak da olsa belki ama bayağı bir gelen var yine.
Tabii var.
Biz kaça kadar burada oturabiliyoruz?
Bilmiyorum ki böyle bir saat şey yoktu yani.
Mevhumu yok. Mümkün değil. Atarlar mutlaka bizi buradan.
Bilmiyorum yani.
<laughs> Gelin yürüyün hadi artık yetti bitti diye.
Ama bir günde burada kalamazsın.
Hayır canım.
Benim düşündüğüme bak. Ne zaman atacaklar bizi?
Ya zaten ne yapacağım burada? Bak bu, bu kadar. Bir soyunma odaları var.
Yani.
Ama stat
bin dokuz yüz on birde. O kadar çok eski. Karşı görenler var mı?
O sondadır kesin. Aa, aa.
bin dokuz yüz altmış dört.
Kulüp one.
Böyle bir kabadayı gördüm. Tek kaş.
Hadi bak bayan futbolcularda şu çok ünlü şu anda.
Ha.
Bayan futbolcularda bak şu.
Kim?
Anouk.
Şu manzara benziyor.
Aa, bu oha o mu?
Nasıl okunuyor bu? Hollandaca.
Anouk Hoogendijk.
Ohonday.
Bunların soyadı aynı. Bakır Bakır. Eşi Bakır, Lina Bakır. Bunlar şey, aa.
Yeni topçulardan mı?
Aa, burada şey de var. Bu adam da var. Bak burada bu adam da var.
<laughs> Ya adam.
Ben bunun olduğunu bilmiyordum.
Baba, ve Focus'taki bir tane hoca dedi ki bunların arasında bak birisi de
Bak bu adam da varmış burada. Ben bunu bilmiyordum.
Gullit mi? Ha, Rijkaard. Rijkaard. Rijkaard, evet, Rijkaard da şey Hollanda'da.
Gullit oynamış mı?
Şey Hollanda'da.
Evet, oynadı.
Oynadı Ajax'ta. Ya da Hollanda'da Hollanda.
Nerede Gullit?
Sneijder
Gullit de
Şurada.
bak.
Ah,
oynaması lazım.
Sneijder
Sneijder.
O Rijkaard oğlum.
oynamış bak.
Baba Wesley Sneijder.
Evet.
Sneijder oynadı canım.
Hayır, nerede?
Şu taraftan al.
Luis Suarez.
Bak. Şu kalecide var.
Bak tipine bak.
Van der Sar.
Balas. Balas.
Evet, kadın futbolcuları gördünüz mü
Yok,
Hı hı.
Aa, İbrahimovic.
arkadaşlar?
Hadi gel bakalım.
Hepsine bakıyorum işte.
Bak.
Aa, Suarez.
Tamamdır.
Şurada e, Sneijder var.
Elin adam nerede? Hani?
Nasıl, neredesin?
Tadic de oynamış.
İşte Ajax'ın
Ha?
Ayakta Tadic de oynamış.
soyunma odası. Ev sahibinin soyunma odası.
Ya ya.
Şimdiki kadrosu değil mi bunlar?
Bu kadrosu değil.
Evet.
Üç tane kaleci var.
E, Barlas yedekler.
Tamam, yedeği var, kadrosu da var oğlum işte hepsi. Bir takımda yirmi dört kişi oluyor.
Bunu
En az.
Hato. Baba bu en popülerleri.
yirmi dört kişi oluyor. Ha bu mu?
Evet.
Hato mu?
Dur oraya.
Evet.
Wolf'a diye birisi mi?
Şimdi maç burada soyunuyorlar, burada giyiniyorlar.
Hoş.
Şu an yani bu stada burası çıkıyor bunlardan. Buraya oturuyor. Futbolcunun yeri burası. Anladın mı? Buraya oturuyor. Kramponlarını burada giyiyor.
Kumanda.
Ya oturabilirsiniz
Niye alaka?
Ama bunlar şeyli işte.
çocuklar.
E, açılıyor açılıyor bazı şeyler.
He, ya açma.
Şu altta var mı yok?
Şey onlar.
Koyma yeri.
O şifre var zaten.
Hmm.
Belki şifreyle alakalı bir ipucu vardı.
Çok iyiymiş ya.
Televizyon açılıyor orada. Çok güzel.
Evet.
Televizyon da var.
Saat on iki olmuş.
Oha.
Tam orada taktik maktik her şeyi izliyorlar.
Baba şuraya bak.
Orası tuvaleti, banyosu, duşu.
Bakalım. E, buraya şey koy.
O baba e, şey hani buz şey var ya.
Soğuk, soğuk su.
Oo, soğuk su.
Evet.
Giremiyoruz buraya.
Soğuk suyu var. Burada duş alıyorlar.
Henderson.
Şurası da duş yeri.
Gelebiliyor muyuz?
Bak girme.
Ama girdi.
Buraları, buraları yapıyorlar.
Baba giremezsin.
Niye hep Cruyff var? Cruyff.
Stadın ismi oğlum Cruyff.
Evet, ya, stadın ismi.
Cruyff Stadyumu.
Orada ne var hayatım?
This by Cruyff.
Tuvaletleri işte banyosu.
E, buradan bir yer yoktu.
Buraya gir.
Bir de şimdi basın en son maç sonunda
This by Cruyff.
Bası yer neresi?
basın yeri var şimdi. Burası.
Burası.
Oh, burası mı?
Ya burası ya bundan sonra bilmiyorum.
Oo, burası. Hayır, burası.
Burası değil, bası.
Burası değil.
Aha, baba burası.
Burası burası.
Burada fotoğraf çekiyor. Maç sonu röportaj veriyorlar ya.
Hayır, evet, burada o taş yok.
Bir röportaj verin bakalım işte.
Ne bu?
Bence hiçbirisi güzel oynamadı. Onu söyleyeyim.
<laughs> Hani bugünkü maç nasıl? Mesela sizin maçınız vardı. Bugün nasıl geçti maç?
Bugün berabere gitti ama e, karşı takım birazcık iyiydi bak.
İyi miydi? Senin kaçırdığın goller?
İyiydi.
Peki ne düşünüyorsunuz? <laughs> Ne düşünüyorsun o kaçırdığın goller hakkında?
Çok kötü ama şanssızlık.
Tavandaki kaplamayı gördünüz mü siz?
Şanssızlık.
Çok güzel.
Ya.
Peki e, bu takımın e, hocası mı oldu?
Fıçır.
Vallahi çok Ajax'la ilgili çok bilgim yok ya o konuda. Onu burada ne yapıyorlar? Start diyelim.
Start. Baba yapma.
Netherlands yapalım hadi sizin için İngiliz.
Ne?
Ay sen yapsın.
Bu ne?
Bu ne?
Haberi herkes.
Ha, şey yapıyorsun ya.
Ya var bir şey işte.
Quizler var burada.
İşte quiz.
Ha.
Tamam start.
İsmini yaz, ismini.
İsim.
Ha burası şey.
Bade.
Bade diyelim.
Start the quiz.
Moeilijk olsun. Zor mu?
Bu.
Makkelijk, makkelijk, makkelijk yapalım.
Ay bakalım. <laughs>
Bas bakayım startı. Ha, ne diyor?
Evet ve Ajax Wereldbeker voor de clubs.
Ayak böyle soru.
Bunu ben nereden bileyim? Kimle oynadı işte filan.
Finalde kim?
<laughs> Santos.
Hmm, yanlış. Volhande Fra. Son of Johan CRUYFF. Ne zaman kayıp?
Şey ne zaman şey,
iki bin on sekiz bence. Ne yaptın? Oo doğru.
e, ne zaman yenilendi diyor.
Evet.
Kamera yanak. Hadi kapı.
Kapasite o az önce söylüyordun elli altı binli bir şeydi.
Ay ya ay yok ki.
Tam doğru, tam tam doğru.
yüz yirmi.
Aa.
O düz hesap yapmışlar.
Ha, Clay
Kimin?
Markası ne şu anda sponsoru?
Evet. Aa evet.
Kopya çekme. Neymiş?
Adidas.
Bak şu, değil
Adidas mı?
<laughs> Ne?
mi?
Oo, Nike'mış
Şu genç
Ama
ya ne
hali.
baba bu ne? Adidas.
O eski demek ki.
Altındaki de yaşlı hali.
<laughs>
Ya.
Koçu kim ben bilmiyorum. Kim?
Hiç ya bilmiyorum. Jan Wouters'mış be.
Yanlış mı? Volhandefra.
Hmm.
Yansıma yapıyor ya.
Bu ne?
Ne bu diyor? Ajax Uit ne diyor?
Şey de olmuş, trainer.
Kaç kere mi?
Kaç yıl?
Şampiyon mu oldu diyor.
Hocası da olmuş değil mi?
Evet galiba. Sıfır mı?
Yanlış yapmışsın.
Aa, falan. Ha baba en büyük şey.
Arena.
En skor.
Skor kaç kaç? Ben atıyorum bunu, ben de bilmiyorum. Bence yedi sıfır ya.
Hmm.
Ya dokuz sıfır mı?
Dokuz. Ee,
Top scorer. Bence Nico.
Wesley Sneijder.
Bu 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 bu.
Hayır. Şota Arveladze'dir.
Bak bitsi bu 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 bu
<laughs>
Nico
bu.
Nico Maxwell.
ben de
Yeah, kaybetti. Bu bu bu
Maxwell e,
İbrahimovic dedi ve
bu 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 bu.
Barlas bir dur, sesin gidiyor.
Maxwell'la şey e,
Ya.
Ben daha okumadım soruyu ya.
A C Milan. E, en iyi oyuncusu işte eski oyuncusu.
Ben Sneijder diyorum.
Sneijder.
Hayır.
Biz de, biz de Galatasaraylı olarak Sneijder abi.
Hayır değil.
Niye tıklanmıyor? Sneijder değil mi?
Bozuldu.
Değil.
Abdül Nuri'ymiş. Abdülhak Nuri. Evet.
Ya bu kadar kaç İki, ikisini yaptım.
yetmiş dokuz puan.
Ama ne olur?
Burada puanlamalar var bak.
Hı.
Tekrar Barlas'a da mı yapalım?
Tamam hayır başlayalım.
Hadi gel.
Aa tamam.
Gel bakalım, hadi bu tarafa gidelim.
Daha başka yerleri yok.
Evet.
Buyurun. Basından soruları alalım.
Ee, tamam.
Buyurun, buyurun.
Sorumuzu aktaralım hemen.
Baba futbol buyurun.
Bugünkü maç biraz zorluydu. Ee, peki kaçan goller için bir tepkiniz var mı futbolcularınıza?
Var.
Özellikle Bade bugün çok gol kaçırdı.
Seni kızdırma, beni kızdırma.
Var. Bade'ye de Barlas'a da var. Baba baba futbol. Çünkü ikisi de <laughs> sinirli. Baksanıza sinirli hareketler. Sinirli hareketler futbola yakışmayacak hareketler bunlar.
Barlas bugün sakattı. Barlas bugün sakattı galiba.
Aa.
Oynayamadı bugün bu maçta.
Evet, Barlas sakat bugün, kolundan ufak bir sakatlık.
Rahatsızlığı vardı.
Aşı oldu. Aşıdan dolayı problemlerimiz var. Biraz sinirliyiz. Psikolojisini etkiledi. Ama Bade'nin bugünkü kaçırdığı gollere bilemeyeceğim artık. Nedir bu idmansızlık?
Skor beş beş bitti ama.
Senin hocan kim? beş beş.
beş beş bitti.
Yok yok, çok uğraşlar gerçekten. Son anda özellikle ikinci yarıda süperdi. İlk başta birinci yarıda üç bir baş, üç iki yok üç bir başladılar. Sonra ikinci yarıda beş beşe kadar yükseldi. Ve harika oynadılar. Benim kızım canavar gibi savaştı.
Üç bir değildi ki beş birdi.
Baba beni çeker misiniz?
Evet, beş birden geldi. beş bir.
beş birden mi geldi?
Beni çeker misiniz?
Ben de ne hocayım hiç dinlemiyorum. <laughs> Ne biçim seyretmişim.
Açıklamak istiyorum. Ee, bence ee, ama bir dakikasında o kadar çok savaştık ki bir tane atalım diye e, kazanalım ya altı beş olsun diye.
O nasıl kılıklı?
Anne keser misin?
Pardon. <laughs>
Tamam ben açıklama bunu oraya geçin.
Valla sen neler düşünüyorsun bugün katılamadın takımınla maça?
Bilmiyorum.
Üzgün müsün bugün?
Evet.
Yalnız Baba Futbol'a teşekkür ederiz. Çünkü bugün buraya Ajax Stadyumuna bizi getirdi. Çok keyifli bir gün geçiriyoruz. Çocuklarım ve ben süper zaman geçirdik.
Anne güvenlik var.
Baba
Olmaz bu kadar. İşte kupalar. Kazandığı kupalara bak.
Lütfen şuradan çekelim.
UEFA Kupası Galatasaray'ın da kazandığı kupa. Süper Kupayı da Galatasaray almıştı.
Aa, aa Atatürk.
Abi bak Galatasaray Süper Kupayı ve şeyi almış durumda. UEFA Kupası.
Aa,
Tabii UEFA Kupası'nı aldı.
Avrupa Kulüpler Kupası.
Türk bayrağı var ama ama eskiydi o.
A- UEFA Kupası.
arkada var gördüm.
doksan ikide yok doksan ikide kazanmış.
Hayır arkada ay ve yıldız var.
Vardır ya, Türkiye'ler vardır evet.
Şurada bak şu Rusya'nın yanında. Rusya, Rusya işte Sovyetler Birliği yanında.
Tabii tabii.
Hmm.
Evet var Türkiye.
Evet, Sovyetler Birliği'nin yanında.
doksan ikide almış. Galatasaray doksan dokuzda almış.
Ha, bu başka ama. İleri
Aynı kupa.
ona el, ellerindeki tuttuğu şey bayraklar. Böyle tutuyorlar ya maça girerken.
Evet. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte.
Bu Şampiyonlar Ligi takımı. iki bin on sekizde Bayern Münih Ajax.
Ya Bade bak şurada kalp yapmış. Kim yapmış? Bak.
Burayı scan yapalım, ne olacak?
Evet, kimin eli bu?
Yazıyor altta Abdelhak Nouri. Ama Nouri bayağı en ünlü futbolcusu
İşte
Bak.
oymuş şeyde. Yani gol atan burada.
bak kalp yapıyor.
Kalp yapıyor pardon.
dört sıfırlık maçta yapmış onu. Borussia Dortmund'u yendikleri maçta.
E, bu kimin kramponu?
Kim? E, Dusan Tadic.
Yazıyor. Tadic, Aa, Fenerbahçe'de oynuyor bu.
Fenerbahçe'de oynuyor.
Dusan Tadic'in kramponu muymuş bu?
Dusan Tadic, evet.
Evet.
Fenerbahçe'de oynuyor.
O baya bakar mısın, fena olmuş ya. <laughs> Fena, ağzı burnu birbirine girmiş.
Ben şuna bakmak istedim. Bu, bu kimin? Bak. Christian Ch- Chivu bu.
Chivu, Chivu.
Chivu. Van Amfur'dur
Kaptanlık pazını almış bu. iki bin iki iki bin üçte kaptanlık pazını almış. Cruyff'ın eski formalardan biri.
Bu öldü mü? Cruyff ölmüş mü?
Şöyle yapayım ben de.
Nereden biliyorsun?
iki bin on altıda ölmüş sonra.
Barlas ne? Copa Toyota. Oo. Şurada Tokyo'da kazandıkları bir kupa var.
Ha. Bu eskiden sal böyle değil mi?
Bu bak Kluivert'ın kramponuymuş bu.
Evet.
Çok eski bir forma var.
Hmm.
Ama burada çok eski forma var.
Çek.
Ne var orada?
Bu
Marco Van Basten.
Çok eski forma.
forma çok eski.
Ha, çekince mi gördünüz?
Çekince gördük.
Hayır çekmedik de böyle görünüyordu.
Ha. Ha, böyle zaten bırakmışlar.
Kaç kaç? bin dokuz yüz bir, bin dokuz yüz on bir,
Oo.
Ha bak, e, ah.
bin dokuz yüz on bir, bin dokuz yüz seksen iki.
Bak Bade, Cruyff'ın kazandığı altın top ödülü bak.
Ha.
yetmiş dört yılında kazanmış.
Hani altı top nerede?
Bu işte
Altın top.
yetmiş.
Şu altın ayakkabı golden shoes.
Onunla Van Basten almış.
Ha.
Kanalımıza ne diyorsun? Bade, burada sonlandırıyoruz artık. Abone olmayı unutmayın diyorsun değil mi? Barlas sen ne diyorsun?